Değil değil.
Oğlum şu an nasıl diyeyim? Türkiye'nin
Sky ult.
şaklılarının ortasında kaldım. Elim ayağım böyle bak şu an. Böyle oynuyorum oyunu. Şimdi rezil olma zamanı Hamza. Yayın açık, kayıt açık. 2 gram FPS alıyoruz zaten.
Go.
A'da düşman görüldü.
One covering him. Go, go, side, side, plant, plant, plant,
Spike A'da düştü.
We can't.
Ayakta kalan son
Oğlum bu ne? Muj fenaymış. 100 canlı adama body Marshall oynuyor. Ben de oynarım. Ne var yani?
Ne görecekler?
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Görüş kısıtlanıyor. Biri öldü. Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Last heaven probably.
Ne oluyor oğlum?
Yeah, heaven in smoke.
Üzgünüm minik fare.
Good job.
2B heaven. I heaven.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
İşi bitti.
City.
Bir düşman kaldı.
Last B.
Etti mi?
B heaven.
Gözcü yerleştiriliyor. Spike kuruldu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
İzin var ya.
Bu-
Denesenize be.
Buzluğumuz yayında mı sorsana.
Heaven'a TP atayım.
Değilmiş Berkan.
Deneyin deneyin.
Gözlerini
Oğlum elim ayağım titriyor lan.
Sarmal bomba yolda.
A'da düşman görüldü.
Sarmal bomba çıktı. Taret gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Alarm botu çıktı.
Lan heal var mı? Kanka Spikes'ın ama yapma ya.
Spike A'da düştü.
Tamam geldi geldi.
Bir düşman kaldı.
Bu sonucu kim bilebilirdi ki? Aa, doğru. Bakın şimdi.
Anladım abi.
Anladım abi.
Takımda kimse konuşmuyor kanka, ne yapacağız? Ne yapacağız şu an, hiçbir bilgim yok yani.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Spike ortada düştü.
Spike bende. Gözcü yerleştiriliyor.
Buraya bakıyorum. Görüş kısıtlanıyor. Görüşürüz. Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Abi 149 ne, şaka mı?
Botu
Buradan oynayacağım. Şey ultisi gelirse kırabilir misin? Ne onun adı, Sky?
Ben bir de geldim.
Deneyeceğim kanka.
Yoralan
Çok lanet bir oyun sergiliyor adam.
Sorma sorma.
Smoke.
Yukarıya atacağım. Nice. Could be vent. I'm rotating for
Buldum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Maybe lurk.
50.
O ne ya?
Oh.
Vurdunuz mu? Nice
Vurdu.
<laughs> Ne oluyor oğlum öyle? Çıkmayacak mı gerçekten orada?
Orman kızı düştü. Tarek gitti.
Aa,
Okay.
I will dash.
Kill almıyoruz Atakan.
Maybe I kill
Çok pasif kaldım lan B'de. Heaven oynadılar hep.
We win.
We're gonna stop, okay?
If I kill, we win. Win.
We cannot, we can't go side with this comp. Omen flashing, you dashing ramp. We can't go side with killjoy.
Görüş kısıtlanıyor.
Gördü kameradan.
Nice.
I need heal.
Good job, good job. Stop, stop.
Cypher's here.
Kısıtlanıyor.
Freeze it, freeze it.
Senin için. Dolduruyorum.
Raise two. Two here. Only one mid, one B, one mid, one mid, one B.
Need to rotate, we need to rotate. Okay.
Smoking vent.
Wait, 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 I have good position.
Kanka koştular.
Sarmal bomba var.
Nice.
Sarmal bomba çıktı. Alarm botu çıktı.
Three, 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 three there.
Sarmal bomba çıktı.
Planning for me main.
Flash two.
I'm planning for B main.
Taret gitti.
4 versus 2 guys. Let's play together. Come B main please.
Bir düşman kaldı.
Can we play together on B main? We can do triple B.
Yeah, I try to cross.
Come.
I try to cross. Yeah.
Waiting for you guys.
Senin için.
Heaven.
3, 2, 1, peekle.
Peekleme peekleme. Kapan kapan.
Kıçımı yırtıyorum kanka B main'e gelin diye.
Gitti taret.
I will ping. It's slow time.
Şimdi biraz ölçüm yapalım.
Nice kankalar.
Kanka you're throwing game.
Kör attım.
Going back.
Speed, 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 speed.
A rampa vardı bir tane abi.
Olur. One mid.
Two
Gitti taret.
One more. Geliyorum beklesene.
70 değil 80.
Heal'ım da var.
Spike yerleştirildi.
Biri altta direkt sağ alt, biri de pillar'da.
Pillar'a cross'luyum. Oyna. Hala cross'luyum.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Bu da
Eksi 80.
Pillar tarafı.
Gel sağdan oyna.
Helal beyler be. Elinize sağlık. Oh. Modlar bu abinin önünde.
Elinize sağlık.
Kulübüm yok. Elinize sağlık beyler. Teşekkür ederiz.
Eline sağlık Çatır, konuşuruz.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık.
Enes abi
Oğlum temiz win aldık ya. Hiçbir şey yapmadan win aldım.
helal lan sana.
Çok temiz win almadım mı? <laughs> B'de pinekleyerek win aldım. Haven kanka çok sıkıntı. Haven'a oğlum biz